A Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir, İşin Sırrı'yla karşınızdayız efendim. Günün gelişmelerini konuklarımızla birlikte değerlendiriyor olacağız. İlk olarak hazır giyim sektörünü konuşacağız. Elbette hazır giyim sektörünü konuşurken bir yandan da elbette Türkiye'deki gelişmelerin yansımasını da değerlendireceğiz. Hemen konuğumu aktarayım. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Hadi Karasu bizlerle birlikte. Sayın Karasu, hoş geldiniz yayınımıza. Sayın Karasu.
Merhaba. Evet, merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
İyi yayınlar.
Evet, sağ olun efendim. Hoş geldiniz tekrardan. Şimdi sektörü konuşacağız elbette ama bir yandan da Türkiye'deki gelişmeleri yeni yıla geçmeden önce çok daha yeni taze dün bir haberle karşı karşıyaydık. İngiltere ile olan ticaret anlaşması. Bunun sektöre yansımasını konuşmakla başlayalım mı? Buyurun.
Bir kere emeği geçen başta Ticaret Bakanımız ve bütün ekibine, bürokrasiye ve sektörümüze teşekkür ediyorum ve hayırlı olmasını diliyorum. Tabii önemini söylemeden önce bizim tarafımızdan önemli bir gelişme ama İngiliz sarkazmı diyoruz ya, ona dikkat etmemiz lazım. Her şeyi tamamen ince detaylarına kadar okuyup yürürlüğe girmeden hiçbir şeyden çok emin olamayız. Ama gelişme çok önemli. Şöyle bir önemli. <clears throat> Bir kere biliyorsunuz ihracatımızın Türkiye ihracatında 9,5 milyar dolarla ikinci sırada yer alıyor İngiltere. Hazır giyimde ise 1,9 milyar dolarla üçüncü sırada yer alıyor. Dolayısıyla bu anlamda son dakikaya kadar sektör çok tedirgindi. %12 ile 20 arasında çok değişken vergiler gelmesi söz konusuydu. İngiltere'nin bu kadar önemli pazar olması sebebiyle gerekli zamanında müdahaleyle ben çok başarılı bir şekilde sonuçlandığını düşünüyorum. Umarım <clears throat> devamında sonuçları düşündüğümüz gibi gelecek. Aynı şeyin Avrupa Birliği ile de yapılması lazım.
Peki Sayın Karasu, aslında şunu da sormak istiyorum. Pandemiyle birlikte elbette bu ticari şekiller de değişti. Şimdi böyle bir anlaşma sonrası sektör ne kadar hazırlıklı? Onu da aktaralım. Bu noktada ne gibi değişiklikler yaşanıyor? Var mıdır buna ilişkin bir ayrıntı?
Tabii ki. Şimdi olmaması zaten en büyük korkuydu. Yani olmaması durumu kötüydü. Şu anda eğer Avrupa Birliği içerisindeykenki şartlarla tam bir serbest ticaret anlaşması niteliğinde olması durumunda birçok, yani ben tabii alt detaylarını anlatmadım, lojistiğinden menşe kurallarına kadar pek çok alanda Hazır giyim ve Türkiye ihracatçısını rahatlatan bir gelişme oldu. Bundan sonra bizim hazırlıklı olmamız gereken aslında pozitif tarafından bakmak lazım. Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra Türkiye Birleşik Krallık'la özel bir takım çalışmalar yapıp Türkiye'yi Avrupa'nın üretim hub'ı haline, daha doğrusu İngiltere için bir üretim merkezi haline getirme fırsatı doğar aslında buradan. Hepimiz öncelikle ihracatımızı korumayı düşünüyoruz İngiltere'ye ama ben incelediğim zaman uluslararası anlamda da baktığımızda bu anlaşmanın farklı yönlere evrilebileceğini de düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Birleşik Krallık bir ada ve bir ada için çok büyük bir ekonomisi var. Ve bu ekonomide üretim, özellikle hazır giyim üretimi gittikçe pandemiyle birlikte yerelleşme gereksinimi duyan hazır giyim üretimi İngiltere'de olma ihtimali yok. Eğer Türkiye şu anda İngiltere ile göründüğü kadar yakın bir işbirliği içerisinde anlaşmayı imzaladıktan sonra da ilave anlaşmalar yaparsa, ki yapacak gibi bir hissimiz var, o zaman bir İngiltere'nin üretim üssü haline dönebilir Avrupa'dan çıktıktan sonra. Çünkü Avrupa iken Doğu Avrupa ülkeleri var diyorduk. İşte oralara belki üretimleri hızlı sevkiyat için taşıyabilirler, lojistik merkezlerini diye düşünüyorduk. Polonya, Romanya, Bulgaristan vesaire gibi. Ama şimdi ayrılmayla birlikte aslında Türkiye özel bir öneme sahip olacak diye düşünüyoruz. Biz buna hazırlanıyoruz. Yani bu konuya zaten uzun zamandır hazırlık yapıyorduk. Yeri gelirse onlardan da bahsedelim.
Peki şimdi hazırlıkları konuşuruz elbet ama şöyle bir 2020 yılında değerlendirelim. Malum bir olağanüstü bir durum yaşandı, pandemi süreci. Buna rağmen sektör 2020 senesini iyi geçirdi diyebilir miyiz? Çünkü yanlışsam düzeltin lütfen, 17 milyar dolar civarında bir ihracat gerçekleştirilmiş. Bu nasıl sağlandı? Ne gibi çalışmalar vardı?
Şimdi tabii bu ben tam bir birliktelik gösterdiğimizi düşünüyorum. Hem kendi içimizde her zaman söylüyorum, Çin'le beraber Türkiye dünyadaki iki dikey entegre her şeyiyle ham maddeden servise kadar bütün katma değer eğrisindeki her alanda bulunan iki ülkeden birisidir. Bu anlamda biz birbirimize çok yakınız. Ham madde, aksesuar, deri, ayakkabı, kumaş ya da tekstil, hazır giyim. Bu anlamda birinci şey bu. Yani demek ki birlik olacağız. Birlik olduğumuz zaman her şey aşılabiliyor. Bunu sağladık. İkincisi, Türk hazır giyimcinin gerçekten bu dönemde ne kadar Müteşebbis gücünün yüksek seviyede olduğunu <laughs> herkes, bütün dünya gördü. Benim biliyorsunuz işte Eurotex'te de Türkiye'yi aslında sektörü temsilen bulunuyorum Avrupa'da. Orada da konuşuluyor ve çok ilgiyle izleniyor Türkiye bu anlamda. Ne yaptı? İşte baktı ki Mart ayı, Ocak'la Mart ayı gayet güzel başlamıştı ama Mart'tan sonra Nisan, Mayıs gibi 100 yılda bir belki de insanlık tarihine geçecek, dünyayı etkileyen bir olay oldu ve bundan dolayı her yer kapandı. Türk müteşebbisi ne yaptı? Gördü ki burada herkes %30'luk, %20'lik bir düşüş öngörüyor iş hacminde. Ama bununla beraber Çin'den uçakla maske ve koruyucu ekipmanlar getiriliyor. Havada uçağın rotası değiştiriliyor filan. Bunları görür görmez daha Mart ayında işletmelerinin bir bölümünü bizlerin de çağrısıyla tabii öncülük ettiğimizi söyleyebilirim bu anlamda. Hem devletin ihtiyacı olan biliyorsunuz maske ihtiyacı için bizim Giyim Sanayicileri Derneği'nin başlattığı bir kampanyayla çok kısa sürede birçok hazır giyimci bir araya geldi, işletmelerini açtı. Cumhurbaşkanlığı'nın çağrısını yaptığı ve Sanayi Bakanlığı'nın bize çağrıda bulunduğu bir projeyle 6-7 milyon adeti hemen bir maske ekipmanı devlete bilabedel sağladı. Şimdi bunu yaparken aynı zamanda böyle bir potansiyeli de gördü ve hızlı bir şekilde kendini dönüştürdü ve bir bölümünü bazıları yeni şirketler kurdu, bazıları içlerinde dönüşümü sağladı. Birer koruyucu giysi üreticisi oldular. Böylece sektör yeni bir alt sektör kazandı. Bu bir kazanımdır ve hazır giyimcinin müteşebbis ruhunu gösterir. Bu da 1,5 milyarlık dolarlık ilave bir iş yarattı. Şimdi 17 milyar dolardan, 17,5 milyar dolardan normalde %20'lik bizim beklentimiz en az %21 düşüştü. Dünyadaki %30 ekonomik küçülme konuşulduğu bir yerde. Ama biz şu anda Kasım ayı itibariyle 11 ayın sonunda %5,4'lük bir ekside duruyoruz. Hatta 12 aylık bakarsanız geçen yıl Kasım'dan bu yıl Kasım'a diye bakarsanız %4,5'luk bir düşüş söz konusu. Aralık ayında tabii yeni dalgayla birlikte biz stoklarımızı falan eriterek de tabii bu şeyi sağladık hızlı bir şekilde. Onu da unutmamak lazım. Uluslararası arenada sivil toplum organizasyonlarımız çok başarılı lobi çalışmaları yaptı.
Biz TGSD olarak çok uluslararası örgüte yazılar yazdık falan.
Evet.
O dönem stoklarımız Bangladeş, Pakistan gibi ağlayarak elimizde kalmadı. Onları da üretip gönderebildik. Kısacası 2020 yılını %5'ler gibi bir eksiyle kapatırız diye düşünüyoruz. Aralık ayını göreceğiz.
Şimdi medikalden bahsettiniz. Aslında bu pandemi sürecinde anladığımız kadarıyla sektör burada bir fırsat yakaladı ve bu fırsatı da iyi değerlendirdi. 2021'de de aynı stratejiyle devam edecek mi? Buradaki hedefler, planlar nedir? Hedef pazarlar nedir? Var mıdır buna ilişkin bir çerçeve?
Evet, var. Şimdi bir kere bahsettiğim o uluslararası organizasyonlarda Türkiye'nin bu anlamdaki gücünü anlatıyoruz. Ve Türkiye'de şu anda kurulu 1,5-2 milyar dolar bugüne kadar ihracat yaptı. Bizim hesaplarımıza göre 5 milyar dolarlık ihracat yapacak potansiyelde bir yatırım gerçekleşti. Şimdi dostlarımız ve arkadaşlarımızdan bu işi Türkiye tabii yaptığı zaman bilimsel yönlerini daha sonra hızla önce yatırımını yapıyor, hızla üretimi ihtiyacı karşılıyor ama sonra bunu sürdürülebilir hale getirebilmek için teknolojik altyapısını ve standartizasyonu da üniversitelerle, uluslararası standartizasyon organizasyonlarıyla çalışarak yerine koyuyor. Şimdi böyle baktığımızda ben ziyaret ettiğim birçok, biz artık ona koruyucu giysiler diyoruz. Çünkü giysi alt sektör haline geldi. Sadece medikal olması gerekmiyor. Bu sektörün ciddi oyuncular kazandığını gördük. Yani özel sterilizasyon üniteleri kuranlar, yurt dışından özel makineler, otomasyonlar, otomatik makineler getirenler, ham madde zaten hemen yerleşik oluştu çok hızlı şekilde. Yine bir entegre yapı şu anda oluşmuş durumda. Bizim devlet olarak da buna stratejik bakıp teknik hazır giyim, teknik giysiler kategorisini alarak oraya bir alan açarsak yeni bir sektör, alt sektör daha doğurmuşken onu büyütürüz. Yani ben 5 milyar dolarlık bir potansiyel olduğunu görüyorum şu anda.
5 milyar dolarlık bir potansiyel. Bazı başlıkların da altını çizdiniz. Özellikle sürdürülebilirlik, dijitalleşme, yeni iş modelleriyle birlikte sektörün yatırımları da 2021 yılında şekillenecek. Ben biraz da çok kısa iç tarafa gelmek istiyorum. Malum yılı sonlandırıyoruz artık. Yeni bir yıl hazırlığı vardı. Bu noktada iç taraftaki hareketlilik nasıldı? Son olarak ona ilişkin de yorumlarınızı almak isterim.
İç piyasada tabii biz hep ihracatta bizi sevindiriyor, orayı inceliyoruz ama bu yıl yurt içinde sıkıntılı bir yıl geçti aslında. Yine Mart ayından sonra kapanmalarla birlikte. Ama o beraberinde bu dijitalleşme tabii bizim hep önemli olduğunu ve Türkiye'nin sıçrama tahtası olacağını 5 yıldır söylediğimiz iki konudan biri sürdürülebilirlikle birlikte. Dolayısıyla online satışlara, kredi kartları ile ve online satışlara baktığımızda burada önemli bir artış görülüyor. Ama bugüne kadar ki rakamlarda orada yaklaşık %12'lik bir hazır giyim satışında azalma var. İç piyasaya ürün yapanların sorunları var. Onlarla ilgilenmemiz lazım. Ham madde ihracatçı için dahilde işleme rejimiyle getirip de gönderebildikleri, ihracat yapabildikleri, vergiden kaçınabildikleri durumlar varken iç piyasaya üretim yapan, ki konuştuğumuz rakam 65 milyar dolar, orada maalesef bu anti-dumping gibi koruyucu önlemler iç piyasaya satışta ciddi sorun oluyor. Bir ham madde fiyatlarındaki artış, kimyasal fiyatlarındaki artış gibi ve dünyadaki bu pandemi dolayısıyla yapı değişecek tamamen. Buna çok hazırlıklı olmamız lazım. Tedarik zinciri değişecek, bazı ham maddeler kısa sürede bulunamayacak. Biz onlar için çalışıyoruz. Pozitif tarafına baktığımızda hangi perakendeci arkadaşımla konuşursam konuşayım, kendi derneğimiz içerisinde olan üyelerimizden veya diğerlerinden bir kere online satışlarının %150'ler, %250'ler mertebesinde bu süre içerisinde arttığını ifade ediyorlar. Bu da şu demek, demin medikal tekstil giyim gibi, burada da şunu söyleyebiliriz. Bu süreç, pandemi süreci yine bizim hızlı kendimizi adapte etmemizle birlikte markalarımızın ve mağazalarımızın veya iç piyasada ya üretim yapanların dijitalleşmeye, online sisteme çok çabuk adapte olduğunu gördük. Bu da yeni bir satış kanalı yarattı. Her şey normale döndüğünde, mağazalara gidildiğinde elimizde böyle bir büyümüş online ticaret alanı kalacak. Yılbaşına baktığımızda da Kasım ayı Ekim ayına göre biraz düşük olmakla beraber yine aslına bakarsanız bütün dünyada çok büyük bir küçülmeden bahsederken Türk ekonomisindeki dinamizm çok dünyada konuşulduğu boyutta bir küçülmeden Türkiye'de bahsetmiyoruz. Ama iç piyasadaki derdimiz ihracattan biraz büyük, onu çalışmamız lazım hep beraber. Ve burada özellikle hem İhracatta sektörel anlamda dikkat etmemiz gerekiyor. Exim Bank'la, Merkez Bankası'yla oralarda sorunu olan özellikle dokuma konfeksiyondan yapılan ürünlerde ihracatta biraz sıkıntı var. Hiç kimse dışarı çıkmadığı için. İç piyasada da hazır giyim satışında biraz sıkıntı var. Bu her iki noktada derdi olanların yanında daha çok olmamız lazım.
Evet.
Onların atlatabilecekleri derecede kredi desteklerini uzun vadeli yanlarında tutmamız lazım ki bütünü koruyabilelim.
Peki Sayın Karasu, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi seneler diliyorum.
Sağ olun efendim.
Teşekkür.
Sizlere de iyi seneler. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Hadi Karasu bizlerle birlikteydi. Şimdi başka konuyla devam edelim.